Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Eğlence modundayız. Şöyle Malta üzerinden
Sen süzgeç yapmışsın, üç gelir mi?
diyemedim. Malta üzerinden uçağımız geçiyor. Hızlı bir şekilde atlayalım. Şuraya doğru gideceğim. Burada bu üç katlı bina var ya, onu kullanırım. Oo, kaç kişi geldi. Oyun çökecek. Bir dakika, oyun kastı. Bir önümüzde adam var. Oraya ben alsam çok güzel olacaktı ama.
Moments later.
Tamam tamam, bunu çok güzel aldık.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Oh tamam. Süper. Onun bizi fark etmemesi çok iyi oldu. Hemen şuraya çıkmak istiyorum. O niye öyle dikildi, sıkmayacak gibi anlamadım. Öyle boş boş dikilirsen mermi kafana yersin. Groza var.
Ne kadar komik.
Alacağız. Allah zaten fazla uzak oynamaz diye düşünüyorum. Şuradan da diğer yedi altmış ikileri alalım. Bura alanda olsa var ya çok güzel olurdu. Şimdi yukarıda yanlış görmediysem bir ağrı kesici vardı. Buradaki mermileri almışlar. Ağrı kesiciyi alacağım. Oo, burada da enerji varmış. Bunlar lazım olacak. Burada bir aug. dört x attım çünkü yakın mesafeden dört x'de oynamak sıkıntı derken alan arkamızda hatta yetişti. Alan ölmezsek çok iyi olur. Oğlum bir ateş etmeyin de. Ben bir cover alayım. Baba kör oldum ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Oh be.
Nice.
Bu o değildi ama. Bu o değildi. Tamam, çok güzel. Mermilerini aldık. Şuradan köşeden alana girmeyi deneyeceğim. üç kilimiz var. Gayet iyi. O birinde kar var. Karı severiz. O T R Baykan. Birini vurdu. Yüksek ihtimal şu arkada birisi vardı. Onu vurdu. Onu vurdu filan diyoruz da arada biz de gitmeyelim. Aha. Ah be. O kaçtı. Mutlaka çıkacak oradan. Alan orada mı? Alan orada gibi de çıkacak oradan ya. Şuradan keseriz ama gösterirse tabi. Göstereceğini pek sanmıyorum. Alan burada. Şu evi aldım aldım. Tamam, U M P'li onu aldı. Ben de şu evi alırım. Mis. Bak şimdi bak. Bomba aldık da bombayı atabilecek miyiz? Şuradan kenardan gidersek kimse bizi fark etmedi. Fakat alan küçülmüş.
Moments later.
Bak şu adam aşağı evde, evlerden gelecek.
Sen süzgeç yapmışsın, üç gelir mi?
üç kille bitirmemiş oyunu ya. Dördüncüyü de alayım hadi. Şunları basta lazım olur. Boşa toplamış olmayalım.
Everybody put your hands in the air.
Oh be. Mafi P U B G. Oğlum böyle alırlar lan adamın aklını. Bir dakika sıkamadım. Oh be. dört kille birincilik aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer severseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.